Geçti. Böyle sağlıksız hastalıkların olduğu, bir sürü olaylar yaşadığımız, garip garip şeylerin olduğu, garip şeyler yaşadık, evet. Ama şunu çok iyi biliyorum ki 2021'de hepimiz çok garip anlar yaşadık. Birlikte güldük, birlikte ağladık. Kocaman ailemizi daha da çok büyüttük. Buradan da aileme kocaman selamlar yolluyorum. Eminim ki chatte zaten varsınızdır. Evet, bunu biliyorum. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kötü olaylar yaşamış olabiliriz fakat gözümüzde koskoca canlanan bir mazimiz var. Ve kötü şeylere üzülmek yerine bu şarkıyla da bunları hatırlayabiliriz. Şimdi de size bununla ilgili bir şarkı söyleyeceğim. Sonra da kapanış yapıp aranızda veda edeceğim. Başlıyorum.
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, bak ne haldeyim. Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, bak ne haldeyim. Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere mutluluktan haber ver dilek taşı.